Hayatta ben en çok babamı sevdim. Hayatta ben en çok babamı sevdim. Kara çalılar gibi yardan bitme bir çocuk. çapı bacaklarıyla hadi düştü ha düşecek. Nasıl koşarsa ardından bir devin o çapkın babamı ben öyle sevdim. Bilmezdi ki oturduğumuz semti. Geldi mi de gidici. Hep en acele Şu en güzel gözlü marif müfettişi. Atlas'tan bakardım nereye gitti. Öyle öyle ezber ettim gurbeti. Sevinçten uçardım hasta oldun mu? Kırkı geçerse ateş çağırırlar İstanbul'a. Bir helallaşmak ister elbet değil mi oğluyla? Tifoyken başardım bu aşk oyununu. Oh dedim. Göğsüne gömdüm burnumu. En son teftişine çıkana değin. Koştururken ardından o uçmaktaki devin. Daha başka tür aşk var. Geniş sevdalar için. Açıldı nefessim... Açıldı nefesim. Fikrim, canavim, hayatta ben en çok babamı sevdim.